Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Çıra aldım çataktan, didilmiyor budaktan. Çatak kızı değil mi? Öpülmüyor yanaktan. Müdür beyin yeşil kurku, şimdi çıktı bu türkü. Müdür bey izin vermiş de söylenecek bu türkü. Yanma da güzelim yanıyorum da mendili salla geliyorum. Bir güzelin uğruna da verem de oldum ölüyorum. Ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Yaylanın yurdu, seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana da balına mı yoğurdu?
Sen bu teyzemi alırken hiç türkü mürkü çığırıp onun gönlünü çalmadın mı? Aklını çelmedin mi?
Rakı bile içiyordum o zaman ama.
He, şimdi?
Şimdi yok.
Nasılsa?
Türkü çağırmadın yengeye. Yengeye türkü çağırmadın sen?
Çağırıyordum.
Hangi türkü çağırıyordun?
O zaman öyle yoktu ki.
Aman akşam, aman akşam.
Ha, söyle onu.
Söylesene.
Dağlar başı duman akşam.
Ama uzun söyle, uzun söylemen lazım.
Aman akşam, gelin akşam, dağlar başı duman akşam.